Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Uzun zamandır arkadaşlar GTA 5'te bir video gelmiyordu. Skibidi Tuvalet karakterlerinin hikayesi kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda karakolun bir tane arkadaşlar şöyle el koyduğu arabaların olduğu bölüme geldik. Bir tane araba çalalım şuradan. Çal şu araba, en güzeli de buna benziyor. En güzeli de sportif, en pahalısı da. Oo bak şurada da farklı rengi falan var. Dur radyomuzu kapatalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Haritanın sizlere gösterdiğim yerinde şurada at yarışının olduğu yerde arkadaşlar bize diğer Skibidi Tuvalet karakterleri var ya, gelip bir tanesi kafa tuttu. Hatta onların böyle şeyi, komutanı diyebiliriz. Komutanı bize kafa tuttu. Dedi ki seni boks dövüşüne davet ediyorum dedi. Kazanan dedi arkadaşlar artık savaşı kazanmış olur dedi. Ben de dedim tamam, madem öyle savaşı bitirmenin eşiğini konuşuyoruz, tamam dedim. Şimdi arkadaşlar boks dövüşüne gidiyoruz. Evet. Dövüşe gidiyorum şu anda. Orada yeni bir tane boks ringi açılmış. Hatta diğer böyle çalışan insanlar falan da var. Gideceğiz arkadaşlar. Skibidi tuvaletle, kötü Skibidi tuvaletle boks dövüşü yapacağız. Bakalım kazanan kim olacak, çok merak ediyorum. Eğer de çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şöyle de bir şey varmış. Az önce dilim dönmedi bu arada. Ve şöyle de bir şey var. Hakem var arkadaşlar. Hakem de Hello Neighbor ya. Vallahi hakem de Hello Neighbor olmuş. Şöyle biraz nitro atıp gidelim bakalım. Vallahi buraya daha önce hiç gelmedim. Gelmiş olsam bile arkadaşlar bir iş için gelmedik. Burada neler var neler yok bakacağız şimdi. Şimdi buradan bir dönelim. Buradan bir dönelim. Dön. Güzel döndüm. Bakayım. Hocam bir şey var mı buralarda? Aha şurası. Vallahi boks ringinin olduğu yer burası. Burada neden boks ringi var? Hiç de bilmiyorum. Sahil tarafında falan olsaydı güzel olurdu. Şimdi sizlerle beraber bir göz atacağız arkadaşlar. Daha sonra da dövüşü başlatacağız inşallah. Dur bakayım. Neredeydi orası? He, şuradan girmemiz gerekiyor. Allah, arabaya da çarptım ya. Şuradan bir girmemiz gerekiyor. Bakalım. Şuradan bir gireceğim. Tamam. Nerede? Heh, şurası. Arabayla oraya kadar geçemeyeceğiz. Helikopterimiz de var. Helikopterimizi bir çalarız. Bak bak bak. Oğlum buraya bir şey, uzaylı şeyi gibi duruyor lan bunlar. Oo güzel. Geldim. Ne yazıyor? Boxing Gym. Burası boks antrenmanının yapıldığı yer arkadaşlar. İnsanlar zaten burada antrenmanlarını yapıyor. Allah kahretmesin. Kim koydu lan bunu buraya? Kim koydu bunu buraya? Merhabalar. Oy oy, adam fena dövüyor arkadaşlar. Bak bak bak. Kum torbasına çalışıyorlar. Güzel. Güzel, çalış oğlum. Çalış oğlum. Burada arkadaşlar para atıp da vurduğumuz boks makinesinden var. Bir tane şöyle ben vursam. Allah, adama vurdum. Abim. Yanlış oldu. Vallahi yanlış oldu. Lan geçti, yanlış oldu. Ya yanlış oldu diyorum sana. Aa, boks makinesine vuracaktım. Oğlum bak. Kaslı maslı adamsın. Bak kaslı maslı adamsın. Boksu sen ne yapmayacağım oğlum. Bak al bakayım sen şunu kafana. Gel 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 gel. Oğlum kaslarını maslarını yemem seni. Bir tane koydum mu yapıştırsın işte öyle yere. O kadar kas olmasına gerek yok. Oğlum birileri bana bütün herkes bana saldırmaya başladı. Oğlum sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Al bakayım, al bakayım. Sana ne oluyor? Al bakayım. Aa, vuramadım. Bir saniye, geldim geldim. Bu da koçlar olabilir. Vallahi koçlar olabilir arkadaşlar. Tamam, onun da işi bitti.
Ne oldu lan? Gelin lan. Hadi. Hadi. Silahımdan korkup kaçarsınız şimdi değil mi? Dur buradan geçilmiyor oğlum. Buradan nasıl geçeyim? Allah, kum torbaların arasına sığamadım. Geldim. Hop şuradan bir geçebilir miyim? Geçemedim. Geldim lan. Bu antrenman box ringi arkadaşlar bu arada. Geldim. Sen gel bakayım bana. Oo, Mike Tyson ve tabii ki de Muhammed Ali'nin arkadaşlar resmi var. Muhammed Ali ve Mike Tyson, al bakayım sen şunu. Gel. Gel bak, al o suratını yersin bunu. Vallahi suratını yersin işte öyle. Oğlum nerede o skibidi tuvaletler nerede? Oğlum çok güzel resimler be. Muhammed Ali'nin gerçekten resmini koymuşlar arkadaşlar. Burada da Mike Tyson, Demir Mike Tyson, Iron yazıyor. Burada kim var? Mike Tyson'la Muhammed Ali'nin dövüşünün olduğu arkadaşlar bir şey. Afiş mi poster mi ne diyeyim. Onlardan bir tanesi var. Bu tarafta ne var? Bu tarafta kimler var bakalım. Bunlar kim? Bunları tanımıyorum. Abicim siz bana az önce artist yaptınız değil mi? Al bakayım sen şunu. Birazcık boksa alıştırma yapayım. Beni nerede bekliyorlar? Hani boks ringinde kimse yok ki. Boks ringinde kimse yok. Gel bakalım. Gel bakalım. Al bakayım sen şunu ablacığım. Al bakayım. Al bakayım. Tamam. Tamam. Oy, kadına fena vurdum. Aha. Ne oldu lan? Artistlendi ne? Kadına vurdum diye artistlendi mi? Aa, burada bir şeyler diyor mu? SK Boxing Promotion diyor. Tamam, bunlar çalışmaya devam etsin. Bunlar arkadaşlar baya baya kaslı adamlar. Bunlara bulaşmak istemiyorum. Şöyle bir etrafa bakalım. Aa, burası ne? Oğlum buranın üst katı mı var? He yo, burası ne? Aha! Beni burada devasa ringde bekliyorlarmış arkadaşlar. Oğlum burası UFC değil mi lan? UFC dövüşünden bekliyorsunuz. He? Vay anam vay anam vay vay vay. Evet, skibidi tuvalet karakteri burada, yanında Speakerman de var. Nedense arkadaşlar bilemedim yalnız. Bilemedim yalnız. Burada niye dövüşüyoruz? Biz UFC dövüşü demedik, boks demiştik ya. Hocam burada dövüşelim. Burada dövüşelim. Yiyorsa buraya gel lan. Yiyorsa buraya gel. Abi beni UFC dövüşünden ne anlarım ya. Neyse ağzını burnunu kırayım şunların. Nerede o skibidi tuvalet? Nerede o skibidi? Oğlum skibidi tuvalet nerede? Bu nerede? Nereye gitti? He? Speakerman nerede? Aa, bana mı vuruyorsun lan sen? Aa, ağzını burnunu kırarım gerçekten bak senin. Seni UFC arenasında döverim. Seni UFC arenasında döverim. Geldim. Al bakayım bunu. Al bakayım. Dövüşse dövüş oğlum. Dövüşse dövüş lan. Dövüşse dövüş. Aha. Lan oğlum ne oluyor? Lan kendine gel. Kendine gel oğlum, kendine gel. Lan oğlum dur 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 dur. Seni ben düzelteceğim şimdi. Lan kendine gelsin. Adam arkadaşlar ayva yedi vallahi. Ayva yedi. Dur bir tane de bomba atayım sana. Aha. <laughs> Komik. Vallahi komik. Şimdi. O boks ringine mi gittiler lan? Dur bakayım. Boks ringine gitmiş olabilirler. Beni orada bekliyorlar olabilirler. He. Tamam oğlum, boks dediysek boks ringine. Şu adamı dışarıya atmak vardı ama neyse orada dursun. Evet.
Köşe başına geçiyorum. Köşe başına geç lan. Köşe başına geç. Dövüş öyle olmaz, böyle olur. Haydi bakalım. Hello neighbor. Ya ben senin ağzını burnunu kıracağım ama ne zaman. Evet arkadaşlar, dövüşü başlatıyorum. Bu arada ölümsüzlüğümü kapatıyorum. Bakın şu anda ölümsüzlüğümü kapattım. Karşı tarafın gerçekten tam tamına 2000 canı var. Bakalım 2000 cana karşılık 3 vuruşluk gücümle arkadaşlar ona kapatabilecek miyim çok merak ediyorum. Dövüşü başlatacağım şimdi. Sizlerle beraber başlatacağım bu arada. Hemen geldim, bakın 2000 can. Dövüş başladı. Dövüş başladı. Hello neighbor. Hakem gel lan buraya. Aa, vuramadım ki. Vuramadım ki arkadaşlar. Dur dur, Hello neighbor. Bir tane <laughs> kafasına vurdum onun. Bu yalnız skibidi tuvaleti ben dövmek için boyum yetmiyor ki. Lan ben seni nasıl döveceğim? Bu bana vurabiliyor, ben ona vuramıyorum. Al lan oğlum, hop, boks dövüşüne beni bu yüzden çağırdın değil mi? He, al bakayım. Aa, kafasına vurdum bir tane. Aa, şimdi ben seni kaldırmayacağım. Knockout edeceğim oğlum, ben seni knockout edeceğim. Kalkma bakalım. Kalkma bakalım. Oğlum var ya, smackdown yapardım sana ama dua et. Dua et sana smackdown yapmıyorum. Tamam. Oo, geliyorum geliyorum geliyorum. Hop. Allah, ah lan lan. Ringin şeyine yapıştım. İplerine yapıştım. Hop. Aa, yumrukla değil, bunu tekmeyle tekmeyle. Aha. Bana bir tane vurdu. Bana bir tane vurdu arkadaşlar. Yarı canım kaldı. Oğlum ben seni bir yere düşüreyim. Aha, yapıştırdım yere vallahi. Allah, yapıştırdım yere. Tamam. Aa, vuramıyorum. Vuramıyorum. Skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet. O bak kafayı yedi şu anda. Oğlum erkekliğin %9'a kaçmaktır. Hop, al bakayım tekmeyi şimdi. Şimdi yere yapıştırdım. Yere yapıştırdım. Bu nasıl boks oluyorsa arkadaşlar hiç anlamış değilim. Tamam. Tamam, yapıştırdım yere. Al bakayım. Şimdi ben seni ne yapacağım biliyor musun? Box ringinin tavanını asmazsam benim adım da TV Man değil. Allah, kaç kaç kaç, dinleme zamanı. Kaç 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 kaç. Geliyor vallahi geliyor. Canımız çok azaldı, tamam. Şu anda aha aha, oha, fena vurdu. Tekrar yere düşürdüm. Oha, canıma bakın arkadaşlar. Skibidi tuvalet şu anda benim işimi bitirmek üzere. Ama o bana yumruk vurdu ya. Ben onu yere düşürdüm. Aha. Ringin dışına atarsam direkt knockout. Ringin dışına atarsam direkt knockout. Şu anda keyfim yerine geldi. Aa, vuramadım. Vuramadım. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Hop. Aa, olmadı. Kesin olmadı. Şimdi haydi oğlum be. Of, o yumruğu vursaydım iyi olacaktı. Kaç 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 kaç. Aha, tekmeyi yedin gene. <laughs> Tekmeyi yedin gene. Ne oldu lan he? UFC'ye demek ki beni bu yüzden çağırdın değil mi sen? He? UFC'ye demek ki beni bu yüzden çağırdın. Güzel. Güzel oğlum, güzel oğlum, güzel oğlum. Bir sol tekme, bir sağ tekme. Şimdi olaylar büyük sıkıntıda. Bana vurmaya çalışma oğlum bak. La oğlum boyun küçük artistik yapıyorsun. Oy, yumruk güzeldi. Bu yumruk güzeldi arkadaşlar. 2000 cana karşılık ben de ölümsüzüm oğlum. Ben de ölümsüzüm. Hepinizin işini bitireceğim. Hepinizin işini bitireceğim. Geldim. Gelemedim. Aa, vuramadım bir saniye. Aa, hayır, hayır. İtti beni. Hayır. Köşeme kaç, köşeme kaç. Sarıl, sarıl, sarıl. Ben bunda sarılamıyoruz arkadaşlar. O yüzden köşemize kaçıyoruz. Aa, lanet olsun. O yumruğu vursaydım çok güzel olacaktı. Şöyle bir etrafına döndüm. Aha, boşa yumruk savurdu.
Şuna bir tekme. Aa, şimdi tekmeyi yemedim sen. Şimdi senin de anayı yemedim mi? Şimdi senin de anayı yemedim mi? Gel bakayım sen buraya. Hop, astım seni tavana. Astım seni tavana. Seni tavana asacağımı söylemiştim. Evet, kazanmayı başardık arkadaşlar. Bunlar da sabahtan beri çalışıyorlar. Lan bırakın lan burayı. Çıkın gidin lan. Çıkın gidin. Onu da vurdum. Şu kadın da sabahtan beri kaçmaya çalışıyor. Al bakayım. Ha, bu boxing'ini ele geçirdim oğlum bundan sonra. Evet. Çıkabiliriz buradan. Çıkabiliriz. İşini bitirdim hepsinin. Vallahi hepsinin işini bitirdik arkadaşlar. Güzel oldu. Bu boxing'i kalsın buradan. Hepsini şey yaparız. İşini bitirdik arkadaşlar. O boxing'ini daha sonra kullanırız. Şu helikopteri çalarsam tamam. Helikopterin şoförünü vurdum. Pilotunu vurdum yani. Şu helikopteri çalıp ben buradan gidiyorum. Bir daha da bana öyle artistik artistik yapmayın oğlum. Vallahi hepinizi mahvederim. Geldim geldim geldim. Haydi bakalım arkadaş. Anam binemiyorum ya. Helikoptere binemiyorum ya. Abim ben seni bir uyandırsam peki? O zaman binebilir miyim? Dur şu adamı uyandırmaya çalışalım. Dur bakalım. Şimdi bine... Lan lan in lan aşağı. Lan in aşağı bak vururum seni. Bak seni. Hadi beni götür, hadi beni götür. Tamam hadi götür beni. Hadi götür beni. Haydi bakalım götür beni canım. Götürsene lan. Oğlum götürsene lan. Lan götürsene. Beni götürmüyor arkadaşlar. Bu adam beni götürmüyor. Ben senin o helikopterini şimdi. Nerede helikopter? Gel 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 gel. Lan çabuk gel lan. Aha lazeri aldım. O nereye gidiyorsun? He? İşte bu. Hop düştün oraya. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer videoları. Çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.